Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber case attığım tamı tamına 2000 dolarlık bir bakiyemiz var arkadaşlar. Bugün bu bakiyeyle bu güzel kasayı açıp güzel itemler almayı deniyor olacağız. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasa açıp takılmak isterseniz öncelikle videonun açıklama kısmında bulunan ilk linke bir tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı bölümüne gelip burada deposit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kartından CS skin'de, kriptosuna, yurt dışındaysan PayPal'ına kadar bütün ödeme yöntemleri burada bulunuyor. Bunların hepsinde geçerli %10 ekstra veren bir kodumuz var. Her zaman olduğu gibi 100 promo kod bölümüne gelip XM'in kodunu yazıp apply'e tıklarsanız bu bonustan faydalanabilirsiniz. Yani diyelim 10 dolarlık bir CS skin'in vardı, takılmak istiyorsundur. 11 oluyor kanka. 100 attıysan işte 110 oluyor kardeşim. 1000 atsan 1100 oluyor. Yani herhangi bir üstünlüğü yok, bilginiz olsun. Bu arada minimum 10 dolar veya daha üzerinde deposit yaptıysanız benim kodumu kullandıktan sonra videonun açıklama kısmında bulunan ikinci case linkinden siteye giderek bu itemin giveaway'ine de katılabilirsiniz. Bir tane Talon Knife Slaughter veriyoruz. 985 dolar değerinde arkadaşlar. 200 kullanıcıya ulaştıktan sonra 30 günlük sayaç başlayacak ve o sayacın sonucunda kazananımız site üzerinden direkt otomatik olarak belirlenecek. Bilginiz olsun. Bu arada attığınız 10 dolar tamamıyla size kalıyor. Yani istediğiniz gibi kullanabilirsiniz, takılabilirsiniz, item çekebilirsiniz veya artık batarsınız kafanıza göre, artık batmak istemezsiniz tabii de şansınıza göre değil. Bu arada attığınız 10 dolarla bak bunu bilmeyenler var. Burada bir sitenin büyük gibi var. Buna da katılabiliyorsunuz arkadaşlar. 4000 dolarlık veriyorlar. 10 attığında buna da katılabiliyorsun kanka. Hem benimkine hem buna katılıyor. Toplamda 5000 dolarlık bir şey oluyor. Haberin bilgin olsun. O yüzden attıysanız katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yani belki çıkar ama zor, ama özellikle bu sitenin kendi gibi bayağı zor. Katılım sayısı çok fazladır bunun. Kaçmış mesela? Nerede yazıyor lan? Galiba bak burayı sürekli update'liyorlar kanka. Eklememişler herhalde kaç kişi katılımcı olduğunu. Ben kendiminkini görebiliyorum ama onu göremiyorum mesela. Bunu düzeltmeleri lazım baba. Şimdi arkadaşlar bu sitede biliyorsunuz yani bir önceki video inanılmaz şeyler oldu. En şanslı kasa açılımlarımdan biriydi yani. İnanılmaz 20 kalırım 23 kalırım ne gördük en son envanterde. Dolar bu arada. O yüzden burada yine büyük bir bakiyeyle girdim ve pahalı kasalar denemek istiyorum arkadaşlar. Burada zaten çok yaptığımız bir şey değildi. Böyle bir şey denk gelmişken dedim bunun ardına yine büyük bir bakiyeyle girilir. Şunlar bildiğim kasalar işte ne bileyim Flip Knife'dır, %30 şanslı bir kasa arkadaşlar. 25 ile güzel şeyler falan veriyor. %5 ile fit diyor falan. Ama verdiğinde çok güzel flipler verebiliyor. Tiger Knives keza gene aynı şekilde verdiği zaman 300-400'leri çok rahat atabilen bir kasa. Bu orta halli bir kasaydı diye hatırlıyorum. Şunları ben çok beğenememiştim ama bunlar arasında bir kasa var ki 600 dolarlık Casehug kasası. Yani 300 pardon 300 ne alaka? 600 dolar verdiğinde %30'la %30 diyecektim, 300 dedim amına koyayım. %30 da güzel bir şeyler verebiliyor ama o güzel şeyler öyle şeyler ki arkadaşlar bu kasayı yani gerçekten bu videoda iki tane koymazsam ayıp edermişim gibi hissediyorum yani. Çünkü bir önceki video yaptıklarımdan ötürü böyle bir içimde bir ukde yani, bir daha alıyorum olur mu bilmiyorum, göreceğiz şimdi. 2v2 açacağım. Burada zaten 2v2 yeni bir mod arkadaşlar. Çok fazla burada 2v2 açmadık. Bir City'den yapıştıralım bakalım. Yanıma da kim geliyorsa gelsin bakalım. Duck geldi. Duck Çok güzel çeken botlardan biri. Karşıya Nitro ve Yorgo geldi. İlkinden daha güzel başlıyor. 460 geldi beyler. Güzel başladık. Güzel başladık. İkinciden burada güzel bir şey yok gibi. Adamlar bizden bir tık iyi çekti ama kayda değer bir şey değil. Porky'deyiz. 140'lık kasadan ben bir mavi eldiven alıyorum. 400'lük bizim adam da 230 çekti. Nice oğlum. Flip Life'dan da aldık. Lore alıyoruz. 600 vardır bunun. 400 olur. O da olur kanka. Bir tane daha aynı Flip kasasından yine çekiyorum. Baba neler yapıyor? Baba neler yapıyor kanka? Dur bir dakika, bu kasa daha önemli ama. Çok iyisin oğlum. Eşit o M9'da karambit. Abi paraya bak. Son kasa artık. Buradan kaybetmeyiz. Aldık, her türlü aldık kanka. Tertemiz amına koyayım. Kaç verdi lan? 2000'e 4000. Arkadaşlar bilmiyorum. Bilmiyorum ama ben bir şey demek istemiyorum kanka. Bu site inanılmaz şeyler yapıyor bu ara. Verdiği item de bok gibi bir item bu arada. <laughs> Bunu ne yapacağız kanka? 3600'lük. Ben bunu satsam ama satmak da şimdi problem kanka. Çünkü bakiyi çevirmek gerekecek bu sefer. 2v2 battle'larda bu arada unutmayın. Toplanan itemleri böldüğü için ikiye bölmesi veya işte kaç kişi kaçtıysanız ona bölmesi gerektiği için kanka ve toplayıp yarıya bölüyor ve tek bir item yapıyor onları. O birazcık sıkıntı. Devam etmek istiyorum ben bu videoda. Tek battle'da bunu kapatmak istemiyorum, her ne kadar çok büyük miktar alsak bile. Devam etmek istiyorum. Edeceğim de ya, yapacak bir şey yok beyler. Yani şu an aldığım şey bayağı bir risk ama hepsini kullanmak zorunda değiliz. Sonraki videoda bırakabiliriz. Abi yani bu kasa inanılmaz bir kasa beyler. Pahalı ama çok güzel, sürekli açasım geliyor anasını satayım. Bir iki tane daha versem bundan çok mu olur ya? Gel 3 tane veriyorum. Burada şey geldi değil mi? Share mod geldi. Aynen. 3 kişilik share mod açsak. Şimdi share mod şu arkadaşlar. Herkes çıkardığını bölüşüyor. Şimdi mantıklı mı? Benim için mantıklı değil. Ben bu tarz modları çok sevmiyorum. Ama hem çok risk almak istemiyorum, hem bu kasayı daha fazla açmak istiyorum açıkçası. O yüzden böyle bir açtım bakalım. Nerd ve Nob geldi. Bakalım ne olacak göreceğiz. Buradan kötü kanka. 600'e max sistem 440 baya kötü. Bölüşeceğiz kanka. İyi çıkması lazım. Oo, baya kötü. Baya kötü şu an. Sıçtık lan galiba. Paramızı geri ver lan. Param... Oğlum çok kötü. Bu ne amına koyayım? Hiçbir şey gelmedi. Solo açsaymışık keşke ya. Alıyormuşuz solo açsaydık da. Yani paramızın yarısını geri aldık beyler. Ben risk almayayım dedim. Daha büyük bir risk aldım. Risk almamak en büyük risk diyebilir miyiz arkadaşlar bu hayatta peki? Böyle bir fikir beyan etme gereği hissettim şu an. Niye bilmiyorum kanka. Umut Umut'dan ver. Şundan ver. Bu az önce çok güzel verdi. Chinatown'dan atmayacağım. Bu kötü vermiş diye hatırlıyorum. Bir tane Porky verilebilir. Abi senden gene koyacağım ama bir korkuttun az önce beni. Şundan 2 bundan 1 vereceğim beyler. 1.600. 1 ve 1 açıyorum. Normal göndereceğim. Çünkü fark ettiyseniz 2 battle'da da biz iyi çektik arkadaşlar. Yani ilk battle'da da yanımızdaki eleman her ne kadar iyi çekse de ben daha iyi çektim. O yüzden solo açmak şu an daha mantıklı gibi geldi diyecektim ki karşımıza poker geldi bu ara. Yani poker iyi çeken botlardan bir tanesi arkadaşlar. Umarım tokatlanmayız. Büyük girdik çünkü. Bakalım buradan kötü gibi adam sanki yok, iyi çekmemiş kanka. İlk iki kasa bok gibi verdi. Plant 1'deyiz. 60 dolarlık kasadan al 30 alıyoruz. Kanka buradan sonra iyi çekmemiz lazım. 90'lık kasadayız. Tomato'dan bir bıçağımız var. 200 var mı bunun? Var. Güzel kanka. Tiger Knifes'teyiz. Buradan bir flip'imiz var mı peki? Yok. Çok kötü geldi. Yok, çok da kötü değil. 68 okey kanka. Olur.
Olur. O nasıl FN bir item bilmiyorum ama baya kötü görünüyor. Tamam, kasa fiyatını verdi genel olarak. Buradan sonra harbiden iyi çekmemiz lazım. Poroki'den kötü geliyor. Bu sefer harbi kötü kanka. Haydi oğlum Flip Knife. Bunlar önemli beyler. Yapıştırır sola diyecektim. Bu ne? Yani tamam fit. Ama fit olmasını artık bıçak bekliyorum. Kar olsun kanka. Gene olmadı. Adam iyi mi çekti? Yok, gene hemen hemen aynı gibi. Hocam 600 kasa korkutuyorsun beni ama aldık. X-ray ile vermeyiz de yani bir şey peylemedi. 1600 verip 1700 almak çok kötü bu arada. Bak gördünüz mü? İyi iyi dedik kanka. Bir anda sıçtık aslına bakarsan. Şu an 3000'deyiz. Hala girdiğimizin 1000 dolar üstündeyiz arkadaşlar. Ama boşuna zorladık. Fark ettiyseniz yani bak mesela her zaman olmuyor kanka. İlkinde çok iyi başlayıp 600'lük kasadan şehir modda 3 tane açtık. Bir tane karlı item gelmedi. İkinci bedava da koyduk. Orada da gelmedi amına koyayım. Gelmediğimde hiç vermiyor. Garip sakat bir kasa ya kanka. Şimdi şu 30'luk itemi bir çekelim arkadaşlar burada. Bunu sizlere hediye edeceğim bu arada. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Oradan her gün size böyle bir tane item çekilişi yapıyoruz. Sizler de gelip katılabilirsiniz. Açıklamada link var. Katılabilmek için abone olun, bildirimleri açtın, bu videoya like attın, yorumlara Discord linkini içeren videoyla alakalı bir tane yorum bırakıp Discord'umuza katılaraktan bu şekilde bu itemin giveaway'ine katılabiliyorsun. Haberin bilgin olsun kanka. 1500'de ben bir tık solo denemek istiyorum arkadaşlar. Beni burada genelde bu kasa üzüyor. Solo açtığım zaman. Philip neredesin kanka? Abi yapıştırdım ya. Vallahi yapıştırdım direkt. Hadi oğlum. Verdin. Kay. Ama nasıl kaymıyorsun? O kayar normalde burada ya. Vallahi kayardı kanka. Bir 150 kitledi ilkinden. Hadi oğlum. Çok kötü kanka. Hiç yakın bile değil güzel itemlere. 300 zarardayız bu kasadan şu an totalde. Kanka toparla artık. Tamam. 200 verdik buraya. Ne aldık abi? 400 aldık. 300 mü zarardaydık? Herhalde. Şu an tamam hadi fit diyelim. Hadi fit diyelim kanka. Hadi oğlum. Şimdi güzel bir şey zamanı. Bunda da durmayıp kayıyorsun yavşak. Neyse tamam hadi fit. O yüzden bir şey demiyorum gene. Kanka güzel bir 600 bir 800 bir şey vermen lazım ama yakın bile geçmiyorsun ki. Nasıl olacak seninle bu şekilde? Eksi 150 diyorum. Bununla bari dur. Yani eksi 300. Hadi kanka ver artık. Dur bunda. Dur artık. Fit mi bu? Tamam fit. Bir şey demiyorum. Üçlü açıyorum abi. Eksi 300'deyiz şu an. Bu kasaya girdiğimizden beri. Niye hızlı açtı? Hızlı animasyon açık değil. Niye hızlı açtı? 600 verdim 300 aldım. 300 zaradaydım 600 zarar oldu. Amına koyayım ya. 400'e düş. Beyler kar eridi amına koyayım. Niye böyle oldu? Bu arada sizin için çekmiş olduğumuz AWP gelmiş. Bunu bir onaylıyorum ama bir tık şu an moralimi bozdu kanka. Çok kârdayız. Çok zarara geçtik bir anda. Nereden zarara geçtik yani? 35'miş bu arada bu Steam'de. Gelip katılmayı unutmayın dediğim gibi arkadaşlar. Discord linki açıklamada kaldı. Şimdi şu an ne yapacağız onu düşünüyorum. 5 Ekim var mı? 75 var. Alalım. Bu arada bunlardan size geliyor arkadaşlar bu sitede. Oynadıkça işte ne bileyim kasa açtıkça upgrade yaptıkça free'den bir şeyler birikiyor. Almayı unutmayın kanka. Ve aldık da 2.5'tayız. Nasıl bir şey yapsak? Acaba upgrade'e girsek kanka. Burada riskli bir şeyler denesek. Mesela kanka bir 200'ü şöyle seçelim. 200 hocam. 800'den denemek istiyorum. Evet zor ama why not kanka? Yok çok alakasız bir yere gitti. %50 atsak bile gelmiyormuş arkadaşlar. 200 attık unutmuyoruz. Şimdi kral şöyle bir 400 küsür gireceğim. Bunu 1.600'den ben zorlarım bence. M9 Doppler %25 kanka.
4'te 1 ya. 4'te 1 gelir mi beyler? Gelmezse büyük sıçacağız çünkü artık. Gelmesi lazım. Çok hızlı döndün. Durur mu? Durur mu? Durur mu? Dur! Amına koyayım, geldi. Vallahi geldi. Nice oğlum. Nasıl geldi? Bilmiyorum ama 3400. Güzel. Bence güzel kanka. Bence güzel. Ya sırf video erken bitmesin diye 4K'yı sattım. Şu an toparlamış sayıyorum kanka kendimi. 1400 profitteyim çünkü. Belki son olarak şu AK'leri bir şeyler yapabiliriz. Çünkü diğer itemler güzel kanka. Bunları da bir 2x yapsak var ya, hiç tadından yenmez biliyor musunuz? Dur bakayım. Hiç tadından yenmez ne demek ya? Nasıl bir cümle oldu? <laughs> Garip oldu kanka. Fade almadık mı %42 ile? Bu gelir diye düşünüyorum. Geldi kanka, tertemiz. Tertemiz arkadaşlar. Gerçekten tertemiz. İstediğimiz yere geri geldik amına koyayım. Daha da risk almayacağım ya. Alacağımızı en başta almışız beyler. Ya gereksiz. Şu an kasalardan çıkmıyor. Zorlayacağımız kadar zorladık bence. 120 de burada kalsın. Sonraki videoyu da onunla çekeriz. Kafi kanka. Ben bu videoyu burada kapatma taraftarıyım arkadaşlar. Takılmak isterseniz buradaki artı bölüme tıkladıktan sonra gelip use promo code bölümüne xm'in kodunu yazıp app tuşuna tıklamayı unutmayın. %10 eksinizi bu şekilde alabilirsiniz dediğim gibi. Eğer 10 dolar veya daha üzerinde bir post yaptıysanız da buradaki Talon Knife'ımızın giveaway'ine katılabilirsiniz arkadaşlar. Link açıklamada olacak. Bir tane de AP çektik değil mi bu video? Aynen AP çektik. Bunun da giveaway Discord'dan olacak. Gelip buna da katılmayı unutmayın. Bir sonrakinde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.